Arkadaşlar selamünaleyküm. Videolarımıza Kurban Bayramı sebebiyle uzun bir ara vermiştik. Bu nedenle Türkiye'de yakından ilgilendiren dış politika konuları bir hayli birikti. Bu nedenle bu videomuzda hızlı hızlı bazı konu başlıkları haberleri vereceğim size. Tabii her zamanki gibi bu haberleri kısa kısa ayrıca yorumlayacağız. Bildiğiniz gibi Türkiye bir NATO üyesi ülke ve NATO gelişmeleri bizleri de ilgilendiriyor ve NATO'nun Genel Sekreteri Stoltenberg'in görev süresinin yakında dolacak olması sebebiyle Genel Sekreter değişecek. İki güçlü aday vardı NATO Genel Sekreterliği için sona kalan, birisi Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis ve diğeri ise Hollanda Başbakanı Mark Rutte'ydi. Romanya Cumhurbaşkanı yarıştan çekildiğini açıkladı ve Mark Rutte tek başına aday olarak kaldı. NATO'nun yeni genel sekreteri olması da artık neredeyse kesinleşti. Rutte ile ilgili çok kısa bir anekdot paylaşmak istiyorum sizinle. Rutte'nin lakabı sevgili dostlar Hollanda'da Teflon Rutte. Bunun sebebi ülkesindeki kirli siyasetin kendisine yapışmasını engellemede usta olmasından kaynaklanıyor. Rutte için bir diğer ilginç not da var. Bu da Biden ve Trump'la ikisiyle de birden ilişkilerinin iyi olması. Batı'nın Ukrayna'ya olan askeri desteğini destekleyen Rutte, Ukrayna Savaşı'nı bitireceğini söyleyen Trump seçilirse nasıl bir yol izleyecek hep beraber göreceğiz. Türkiye'nin Afrika'ya paralı asker gönderdiğini sürekli gündemde tutan ve dünyaya bu haberleri yayan ülkelerden birisi bildiğiniz gibi Fransa sevgili dostlar. Türkiye'nin Afrika'daki hamlelerine de bildiğiniz gibi Fransa Ermenistan'ı silahlandırarak ve anlaşma masasına oturmasını engelleyerek karşılık vermeye çalışıyor Fransa. Şimdi bu Fransa ile ilgili güzel bir haber var bakın. Fransa bildiğiniz gibi ülkesindeki elliden fazla nükleer santrali çalıştırabilmek için Afrika'nın uranyum madenlerini sömürüyor. Haberde Afrika ülkesi Nijer'le ilgili zaten. Bu Nijer, Batı'nın nükleer enerji ihtiyacının dörtte birini tek başına karşılayan bir ülke sevgili dostlar. İşte bu Nijer, Fransa'nın dünyaca ünlü nükleer yakıt üreticisi Orano şirketinin işletme lisansını iptal ettiğini açıkladı. Bu haber tam olarak neyin arkasından geldi biliyor musunuz? Fransız haber ajansı A F P'nin on altı Mayıs'ta Türkiye'yi Nijer'e paralı asker göndermekle suçladığı haberlerin ardından geldi sevgili dostlar. Biz söyleyeceğimizi söyleyelim bakın. Soykırımcı Fransa, Türk'ün olduğu her sahada bu saatten sonra çırpındıkça batacaksın. Bakalım ileride uranyum hırsızlığı yapamayınca Şanselize'yi nasıl aydınlatacaksın hep beraber göreceğiz.
Bir NATO ülkesi olan Romanya'ya muazzam bir batı baskısı var sevgili dostlar. Kullandığın askeri ekipmanları Ukrayna'ya gönder şeklinde. Romanya A B D'den Yunanistan Dede Ağaç'a gelen ve buradan Romanya üzerinden Ukrayna'ya giden askeri ekipmanların geçişine izin vermesinin yanı sıra ülkesinde yeni NATO askeri üslerinin açılmasına da izin verdi. Buna rağmen elindeki hava savunma sistemlerini Ukrayna'ya göndermesini istemiyor Romanya'nın. Şimdi sevgili dostlar, Romanya'nın elinde Patriot hava savunma sistemi var bildiğiniz gibi. Romanya'ya diyorlar ki biz seni koruruz, sen bunları Ukrayna'ya ver. Romanya Ulusal Savunma Yüksek Konseyi de Perşembe günü bir açıklama yaptı ve bunun için şu anda şartlar uygun değil dedi. Gerekçesini ise Rusya'nın sivil altyapıya ve özellikle enerji tesislerine artan tehdidi nedeniyle bunun mümkün olmadığı açıklandığı haberde. Bu haberi veriyorum çünkü sebebi şu. Romanya diyor ki ben bu Patriotları Ukrayna'ya hibe edersem bana daha gelişmişini parasıyla satarsanız bunu yaparım diyor. Şimdi A B D bakalım Romanya'nın ulusal güvenliğini ne kadar düşünüyormuş göreceğiz. Öyle herkese benim için savaş demeyle olmuyor bu işler sevgili dostlar. Rusya ile uçak krizi yaşadığımızda NATO ülkesi olan Türkiye'deki Patriotları geri çeken A B D'yi unutmadık biz, değil mi? Papağan gibi sürekli A B D ulusal güvenlik çıkarları diye ötenler her milletin ve devletin kendi ulusal güvenlik çıkarları olduğunu elbet öğrenecekler. Kendileri için savaşacak milletler bulamayacakları günler çok uzakta değil artık. Askeri konuda bir ilginç haber daha var sırada bakın. A B D ve Çin beş yıl sonra ilk defa nükleer silahlar konusunu görüşmek üzere bir araya geldiler. Ancak gayri resmi olarak ve heyetler arası. Şimdi bu görüşmede A B D diyor ki eğer siz Tayvan'a saldırır ve askeri olarak bir yenilgiye uğrarsanız atom bombası ya da nükleer bir bomba kullanır mısınız? Bizim endişemiz bu diyorlar. Çinli heyet Euroactive'in haberine göre nasıl bir yanıt vermiş biliyor musunuz? A B D adına heyette bulunan akademisyen David Santoro A B D yönetimine şöyle bir bilgi aktarmış. Diyor ki size güvence veriyoruz. Kesinlikle nükleer bir bomba ya da füze kullanmayacağız. Çünkü buna gerek kalmayacak ve konvansiyonel silahlarımızla zaten galip geleceğiz dediler diye bilgi vermiş A B D makamlarına David Santoro. A B D Çin'i Tayvan'a saldırması için bile isteye kışkırtıyor sevgili dostlar. Neden böyle bir şeyi yapsın diye soruyorsanız eğer sebebi çok açık. Hem Çin ekonomik büyüklükte A B D'nin ensesine yapışmış durumda hem de su yolu ticaret güzergahları kontrolünü A B D teker teker kaybediyor. Bunu durdurmanın tek yolu A B D'nin dışarıdan destekleyeceği bir ülkeyle Çin'in savaşa girmesidir. Ama Çin'in nüfusu öyle büyük ki ekonomik kaygıları onun savaşa girmesini engelliyor. Bunun yerine nükleer gibi caydırıcı silahlar geliştirmeye itiyor Çin'i bu durum. Ve kim ne derse desin A B D bu duruma asla çare bulup önlem alamıyor sevgili dostlar.
Şimdi gelelim bu Ermenistan'ın şaşırtıcı bir şekilde Filistin'i bir devlet olarak tanıması meselesine. Önce bir bilgi verelim. Filistin'i dünyada şu anda tanıyan ülke sayısı toplamda yüz kırk beş ve geçen yıl yedi Ekim'den bu yana yeni tanıyan ülke sayısı ise şimdiden dokuz olmuş durumda. Şimdi asıl soru şu. Ermenistan İsrail'e destek olan onca müttefiğinden kendisi de faydalandığı halde nasıl oldu da İsrail'e karşı Filistin'i tanıdığını açıkladı? Bunun cevabı net sevgili dostlar. Ermenistan kendince İsrail'den intikam alıyor. Sebebi ise İsrail'in Karabağ Savaşı sırasında Azerbaycan'a silah tedarikinde bulunması. Bu tedariğin Ermenistan'da ölümlere yol açması, Ermenileri kızdırmış olması bu sebep. Ancak tek sebep bu da değil. Almanya'daki Nazi soykırımı sırasında Ermeni asıllı General Garegin Nezdeh'in destekçilerinin Erivan'da düzenlediği gösteriye İsrail Büyükelçisi'nin yaptığı sert açıklamada bu kararın alınmasında etkili oldu sevgili dostlar. Bunlar ve bunların batılı ağababalarının birbirlerini yemeye başlamaları nedendir? Benim çok hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Bol bol tarih okuyanlar da benimle aynı fikirdeler mi? Eminim öyledir. Suriye'de terör örgütünün A B D ve İran eliyle yapmak istediği seçimler meselesine gelirsek, burayla ilgili de önemli bir gelişme var. Bunu da hemen vermek istiyorum sizlere. Bildiğiniz gibi yapmak istedikleri bu sözde seçimle ilgili Türkiye gerekli uyarıları yapınca seçimi ikinci kez ertelemek zorunda kalmıştı terör örgütü ve seçimi Ağustos ayına ertelediler. Ancak A B D ve İran Türkiye'ye rağmen burayı zorluyor ve teröristleri palazlandırmaya devam ediyorlar. A B D teröristlere iki adet hava savunma sistemi verdi ve son iki aydır çok sayıda askeri sevkiyat yaptı bölgeye. Bunu da K Y B yani Irak'ın eski Cumhurbaşkanı Celal Talabani'nin partisi üzerinden yapıyor ve sevkiyat için ise Süleymaniye Havalimanı'nı kullanıyorlar. İran da boş durmuyor ve bu teröristlere kamikaze dronlar vermeye başladılar. Almanya'da bu sistemlerin bazı teknik parçalarını tedarik ediyor teröristlere. Ve bütün bunların eğitimlerini de Süleymaniye Havalimanı'nda veriyorlar sevgili dostlar. Şimdi sabah saatlerinde bir haber çıktı ve Türk istihbaratının tüm bu sevkiyattan haberdar olduğu ve Türk devletini bilgilendirdiği ve devletin asla böyle bir şeye müsaade etmeyeceği açıklandı haberde. Süleymaniye Havalimanı'nda etkisini Batı desteği ve İran desteğiyle terör örgütünün arttırması nedeniyle Türkiye ilk iş olarak Süleymaniye Havalimanı'na teker değdiren tüm uçakların Türk hava sahasını kullanmasını yasaklayan kararın altı ay daha uzatıldığını açıkladı ilk iş olarak. Bu da yetmedi sevgili dostlar. İlgili ülkelerin istihbarat servislerine yazı gönderilerek Türkiye'nin kırmızı çizgisi net olarak ortaya koyuldu ve sevkiyatlara devam ederseniz, ayrıca seçim yaptırırsanız A B D ve Türkiye karşı karşıya gelir denildi.
İlgili ülkeleri uyaran Türkiye'nin istihbarat birimlerine ve Türk Silahlı Kuvvetlerine terör örgütüne giden herhangi bir sevkiyatı gördükleri anda vurun diye emir verdiği de haberde aktarıldı. Şimdi sevgili dostlar, bu konuyla ilgili çok geç kalındı şeklinde yorumlar görüyorum. Bu yorumların hiçbir anlamı yok. Çünkü bu devlet, bu teröristler Amerikan askerleriyle orada devlet kurduk diye şampanya kutlaması yaparken bile yapacağını yapar. Önemli olan askeri caydırıcılıktan önce politik caydırıcılığın askerlerimizin ayağına taş değmeden sağlanabilmesidir. Bir uyarıyla ertelettik, devamı gelirse eğer biz sizi uyarmıştık demesini de biliriz ve selam. Sıkıntı yok yani sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar yeter. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın haber, yorum ve analizlerini beğeniyorsanız destek için videolarımızı beğenebilir, yorum yapabilirsiniz. Ayrıca değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.